Dedik ya, insaniyet midesinden sonra artık İslamiyet dairesi, insaniyet-i kübra olan İslamiyet devreye giriyor.
İnsaniyetten sonra mı İslamiyet geliyor?
Tabi insaniyet artık yani akıl istifade edecek, artık 15 yaşına gelecek, bütün cihaz tamamlanacak. Ondan sonra şu
İslamiyetle onu taçlandırması gerekiyor.
kalp devreye giriyor artık. Diyor ki tamam, sana 15 senelik, 15 günlük sana müsaade ettik Serdar. Artık gel bakalım, yepyeni bir alemlere bir kanat çırp bakalım. O zaman insaniyet-i kübra olan, büyük insanlık olan İslamiyet devreye giriyor.
İslamiyet'ten önce de iman anahtarı girmesi gerekiyor değil mi abi?
Tabi iman var. Yani burada biz
İman ve İslamiyet.
özet geçiyoruz tabi. İslamiyet dediğimiz zaman iman da içine alıyor zaten yani. Bazen yani ilahiyat şeylerinde bizim dini tedrisatında İslamiyet dediğimiz zaman hepsini içine alır. İslamiyet iman da içine alır.
Ben şöyle biliyordum, yani yanlış biliyorsam tavsiye edin. İman, manevi, onu inanç meselesi, hani gayba iman. İslamiyetse onun yaşantı biçimi olarak düşünüyorum.
Yani uzmanlaşmak istersen o şeylere girersin tabii. Ama biz de avam müminin olarak dedim ve İslamiyet dediğim zaman hepsi içine girer.
Özetle olarak.
Ben Müslümanım elhamdülillah dediğin zaman zaten iman olmadan Müslüman da olunmaz yani.
Abi de evet.
Anlatabiliyor muyum? Onun için bazen yani İslamiyet Müslümanım elhamdülillah.
Tabii. O içinde geliyor.
Sen kimsin, nesin? Elhamdülillah Müslümanım dediğin zaman nedir? Hepsini içine alıyor.
Evet.
Burada esas dikkat etmemiz gereken şey şu. Kalbin devreye girmesi. Kalp devreye girdiği zaman yani o İslamiyet dairesinin de bir midesi var. O da rızık istiyor. O bu üç tane rızk dairelerinin de içine alan artık Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna ve Sıfat-ı Mukaddese'nin bütün dairelerini fethediyor. Önüne açıyor yani. Bu diğerlerinin hakkını veriyorsun. Mide dairesi, hayat dairesi, insaniyet dairesi. Sonra İslamiyet girdiği zaman da artık bunun mülk ve melekut dairelerinin manasını da artık ulvi alemlere doğru kalpte Cenab-ı Allah kalbin içerisine bizim mülk ve melekut dairelerinin bütün manalarını, ulvi alemlerin de haritalarını kalbin içine yerleştirmiş. Beyni, aklı, dimağı çalıştırdığımız gibi eğer kalbi de zikir ve tefekkürle çalıştırsak, kendisinde var olan ulvi alemlerin haritalarının içerisinde nüfuz ediyor, oradaki bütün güzellikleri alıyor ve siz bu dünyadayken cennet hayatını yaşayabiliyorsunuz. Yani içinde bulunduğumuz şartlar ne olursa olsun, Azeri'nin bir tane şey var ya, diyor ki dışarıdaki meteoroloji ne derse desin, dışarıdaki hava ne olursa olsun sizin havanız güzel olsun. Size bu havayı temin ediyor. Akıl ve kalp el ele verirse, Akıl şeriatı temsil eder, der ki abdest al, namaz kıl, oruç tut, zekatı ver.
Evet.
Kimseye gıybet etme, suizan etme. Öğretir.
Kuralların hepsini havf duygusuyla sınırlarını çizerek kullandırır.
Kurallarını akıl bize öğretir bunu. Sınırlandırıyor ya. Ya bir tarlanın bile sınırı var yani. İnsanın sınırı olmasın mı? Evet. Şeriatın sınırı olmasın mı yani? Ama bu sınırların içerisinde, bu sınırlar maddi sınırlar. Mana alemine girdiğimiz zaman bütün sınırları kaldırıyor. Onun için kalp devreye girdiğinde, İslamiyet devreye girdiğinde Esma-i Hüsna ve Sıfat-ı Mukaddese'nin bütün dairelerini fethediyor. İmanın bir nuru olan Marifetullah, Muhabbetullah da terakki ediyor. Sizi muhit bir nura çıkarıyor. Muhit bir nura, her şey için alan İyyâke na'budu makamına sizi çıkarıyor.